Hmm. Ah. Ormanın ortasındayım. Bakmama gerek yok. Arkamdaki celladı görüyorum. Ona rağmen adım atıyorum. Önce şaklıyor, peşinden bacağıma dolanıyor kırbacı. Duyduğum acıya aldırmıyorum. Kırbacı geriyor, celladı yerinden oynatıyorum. Derimin, etlerimin parçalanmasına rağmen daha bir güçlü asılıyorum kırbaca. Arkamdakini sürüklüyorum. Cellat nasılsa paramparça beni takibe başlıyor. Gide gide parçalarım bir araya gelirken dönüp bakıyorum. Buharlaşmış arkamdaki. Ah, avludayım. Hmm. Birkaç adım ötemde dikilmiş gene beni seyreden acemiyi fark ediyorum. Ne var diyorum duruşumu bozmadan. Ne bakıyorsun? Hı? Günlerdir diyor, seni seyrediyorum. Sadece oturuyorsun. Savaştığını hiç görmedim. Savaşçı keşiş adı nereden geliyor? Gülümsüyorum. Peki ya senin diyorum, her şeyi hemen zahmetsizce anlayabileceğine dair inancın nereden geliyor? Hı?
Başını önüne eğip uzaklaşırken sesleniyorum. Savaşı diyorum, etin kemiğinden sıyrıldığında görürsün anca. <laughs>